Selam dostlar. Motosiklet dünyasında bu ay neler oluyor diye Nekipedia olarak bir gazlayacağız. Bir tarafta Harley'in iki bin yirmi altı model saldırısı, diğer tarafta da elektrikli motosikletlerde menzil sorunu bitiyor mu diye bir iddia var. Üstüne de bir de Türkiye'de trafik cezalarına fena halde zamla ilgili bir haberimiz var. O zaman kahveni al ya da kulaklığını tak, çünkü başlıyoruz. O zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlıyor. Ford C E O'su Jim Farley, Harley-Davidson artık değişmeli dedi. Bu ayın Harley hikayesi ilginç bir yerden açılıyor. Ford C E O'su Jim Farley kendisi aynı zamanda Harley-Davidson yönetim kurulunda yer alan isimlerden ve Arjantin'de La Nacion'a verdiği bu röportajda Harley global bir ikon ama değişmek zorunda. Geçmişte yaşayamaz, geleceğe bakmalı minimalinde net bir mesaj veriyor. Bence buradaki asıl konu şu: Harley artık sadece nostaljiyle değil, donanım, konfor ve teknoloji konusunda da ilerlemek zorunda. Ve iki bin yirmi altı duyuruları tam olarak bunu işaret ediyor. Harley iki bin yirmi altıda tam uzun yol tarafını iyice parlatıyor. Road Glide Limited Milwaukee sekiz V V T yüz on yedi ile geliyor. Üstüne ısıtmalı sele, yeni Grand Tour paketi, dört hoparlör ve de iki yüz wattmış ses sistemi gibi net touring odaklı üzerinde ekipmanlar var. Bagger alınca zaten olay yol. Harley burada tam donanımlı paket işini iyice güçlendirmiş. Üç teker tarafında da ana vurgu yeni arka süspansiyon ve tabii ki konfor. Harley Medya Kit'inde Milwaukee sekiz V V T yüz on yedi ile birlikte tork ve güç tarafında da artıştan bahsediliyor. C V O tarafında iki bin yirmi altı için beş adet sınırlı üretim modelden oluşan bir portföy anlatılıyor. Power ve prestij vurgusu çok net. Özel parçalar, özel tasarım dili, ben buradayım diyen bir donanım paketi. Macera tarafında sevdiğimiz Pan America bin iki yüz elli Limited fabrika çıkışı daha hazır geliyor. S W Motec alüminyum bagajlar, adaptif sürüş yüksekliği, Screaming Eagle dedikleri Quick Shifter sistemi, korumalar ve ek aydınlatma gibi kalemler listelenmiş. Liberty Edition tarafında Harley özel renk, işçilik, grafiklerle koleksiyon işini büyütüyor. Özellikle Midnight Amber boya, kartal grafik dili ve bunun gibi detaylarla ayrı bir kimlik yansıtıyor. Hop burada bir duralım. Arkadaşlar kanala abone işleri gerçekten çok hoş gitmiyor yani. O yüzden hemen kanala abone olmayı, çanları açmayı ve de beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Mesajlaşırız.
Birbirimize D M'den yürürüz. Şimdi devam. K T M Duke tarafında renk güncellemeleri bir yana, bence bu ayın daha çılgın hikayesi K T M bin iki yüz doksan bin üç yüz doksan Super Duke için Kramer Race Kit'i. Kramer bu kiti Street Fighter'ı pist makinesine çevir mantığıyla konumluyor. Kit listelerinde grenaj, depo, sele kiti, clip-on gidon, ayarlanabilir rear set, C N C üst tabla, ram air kanalı gibi pist odaklı parçalar geçiyor. Super Duke zaten şaka değildi. Bunu pist makinesine çevirince artık kafalar yanar. Şimdi gelelim Honda tarafına. Honda'da iki başlığımız var. Şimdi yeni renkler falan güzel ama geri çağırma haberleri dünya basınına bomba gibi düştü. C B bin Hornet S P piston, piston segmanı kaynaklı riskler olduğu belirtiliyor. Haberlerde piston ve piston halkaları ile ilgili üretim özellik problemi nedeniyle yağ açlığı oluşabileceği, bunun da biyel yatağı kilitlenmesine kadar gidebileceği konuşuluyor. Bazı resmi geri çağırma metinlerinde de yağ sızıntısı, yağ tüketimi üzerinden motorun durması ve arka tekerin kilitlenmesi, ayrıca yağın sıcak egzoza temas ettiğinde yangın riski gibi güvenlik uyarıları var. C B R altı yüz R R tarafında da üretim hatası, aşırı yağ tüketimi, arka teker kilitlenmeye kadar gidilebilecek bazı sorunlar olduğu belirtiliyor. Transport Kanada tarafından yayınlanan uyarıda bazı motosikletlerde motorun doğru üretilmemiş olabileceği, bunun yağ tüketimini arttırabileceği ve bazı koşullarda motor arızası arka teker kilitlenmesi riskine dönüşebileceği belirtilmiş. Bu tip geri çağırmalarda yapılabilecek en doğru şey şase numaranızı alıp hemen bir yetkili servise gidip o numaradan kontrol ettirmeniz. Evet, şimdi başta söylediğim gibi gelelim bu ayın en büyük vaat haberine. Verge Motorcycle Solid State yani katı hal batarya teknolojisini müşteriye hazır motosikletlere taşıdığını duyurdu. Markanın iddiası çok net. on dakikalık şarj molaları ve altı yüz kilometreye kadar menzil. otuz üç nokta üç kilowatt saat solid state batarya ve N A C S hızlı şarj portuyla on dakikada üç yüz kilometre menzil ekleme gibi ifadeler geçiyor sayfalarda. Bu iddialar iddia tarafında çok iddialı. Gerçek hayatta sıcaklık, sürüş profili, hava, hız ve şarj altyapısıyla bambaşka şeyler olabilir. Ama bana çok gerçekçi gelmedi. Tabii onların iddia ettiği gibi ise elektrikli motosikletlerde olaylar değişir. Evet, şimdi gelelim Türkiye tarafına. Türkiye tarafında olaylar biraz tatsız. Trafik cezalarında inanılmaz artışlar gündemde. Bu ay mecliste görüşülen düzenleme paketinde bazı maddelerin kabul edildiği ve yüksek tutarlı yeni idari para cezalarının hedeflendiği haberleri çıktı. Bu iş resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girmeden kesinleşti diyemeyiz. Ama gündemin kendisi bile Trafikte agresyonun bedeli büyüyecek mesajını net veriyor. Arkadaşlar, hız, makas, kırmızı ışık, saldırganlık, bunların hepsi zaten kazaya davetiye tarafı. Cezadan önce kendinizi düşünün. Zaten kasksız, korumasız, eldivensiz, ayakkabısız şu motosiklete lütfen binmeyin. Bu arada bu caydırıcı cezaların ben olayları düzelteceğini düşünmüyorum. Her zaman ne diyoruz? Eğitim. Eğitim derken de toplumun eğitilmesi, trafik kültürü. Yani bunlar olmadan istersen sen beş yüz bin lira ceza ver, bu işler düzelmeyecek. Diyeceğim de bu kadar. İmkan verilirse taşın altına elimizi de sokarız. Bir de milli gururumuz Toprak'tan bir haber var. Yamaha MotoGP iki bin yirmi altıda V dört dönemi başlığını açtı. Yeni sezon lansmanı, livery duyurusu bu çerçevede verildi. Temsilcimiz, gururumuz, canımız Toprak da oradaydı. Onu izlemek için sabırsızlanıyoruz. Ayrıca MotoGP iki bin yirmi altı takvimi yirmi iki yarışlık yapıyı sürdürürken takvimde Brezilya dönüşü gibi önemli başlıklar da var. Yamaha'nın tabii ki V dörde geçişi bir gecede olan bir iş değil. Biraz sabırlı olmamız gerekecek. Keşke bu sene İstanbul Park'ta Toprak'ı görebilseydik. O yarış takvimine keşke İstanbul Park'ta dahil olabilseydi ama orası hala bir sis perdesi içinde. Benim gözüm gibi. Görmüyoruz oraları. Ha bir de elektrik tarafında bir başka haber daha çıktı. Stark Future markası ciddi bir büyüme raporladı. iki bin yirmi beş yılı için yüzde yetmiş yedi satış büyümesi, yüz on beş milyon gelir ve son dokuz ayın beşinde karlılık gibi metrikler paylaştılar. Ben demin dedim ya hani bu elektrikli işine daha var diye. Buna karşı somut bir iddia. Peki Energica'ya ne oldu bebeğim? Ha? O güzelim motorlar nereye gitti? Atlarına binip gittiler mi? Burada benim anlayamadığım bir olay var. Onu hep beraber göreceğiz. İnşallah ben yanılırım. Son olarak birkaç bir şey söyleyip bölümümüzü kapatalım. Geçenlerde kurye kardeşlerimiz iş bırakma eylemi yapmışlar. Kendilerini sonuna kadar destekliyorum. Buradan da kendilerine sevgilerimi iletiyorum. E, iyi ki varsınız diyorum. Bunun dışında Türkiye motosiklet piyasası gerçekten enteresan bir yere gidiyor. Bu satışlar matışlar böyle bir karıştı. Geçen sene, sene sonunda biliyorsunuz acayip indirimler, kampanyalar yapılmıştı. Şimdi Ocak ayında birkaç bayiyle toplantı yaparken o indirimlerin üstüne daha da indirim geldiğini söylediler. Ve tabii eski alanlar şu an hani bir fırsat olarak görüp almışlardı. Şimdi fiyatları indirmişler. Böyle bir acayip bir durumdayız yani şu an. Zor günler bizi bekliyor olabilir. Motorlarınıza sıkı sıkı sarılın. Onları koruyun. Onlara iyi bakın. Bir sonraki bölüme kadar da kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da görüşelim dostlar. Unutmayın, Instagram'dan D M Show yapacağız. Kanala da abone olun. Bye.